Ya bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. İsteyen prim yapıyor desin, isteyen de şov yapıyor desin. Ben dünya barışı için kullanırdım. Çünkü artık yarınki hayatımdan endişe duyarak yaşamak istemiyorum. Daha on yedi yaşındayken ölüm korkusu
iki yüz elli erkek, iki yüz elli dişi sığır isterdim. beş yüzer beş yüzer de olabilir. Sonra oturduğum yerden parayı kırardım. Başka da bir şeye ihtiyacım kalmazdı. Bu devirde para büyük başta. Ya kuru paraya gerek yok. Bunları işlet, para akar zaten.
EĞER bir dilek hakkım olsaydı kesinlikle huzur dilerdim. İkinci dilek hakkım olsaydı mutluluk dilerdim. Üçüncüsü olsaydı kesinlikle para dilerdim.
Abazaların gebermesini isterdim.
Aşkım. Ne yapayım? Ne bir dilek hakkım varmış, ne dilesem diye düşünüyorum. Hiçbir kızın bana bakmamasını dileyim. Dur aşkım, arayacağım ben seni. Ağzımı ya, içinden düşünsene.
Evet, bir dilek dileme hakkın olsaydı istediğin kadar dilek dileme hakkı dilerdin, biliyoruz. Evet, sen çakalsın. En çok sen çakalsın, tamam, ama yeni şeyler mi keşfetseniz acaba?
EĞER bir dilek hakkım olsaydı geçmişte yaptığım bütün hatalarımı örtmek isterdim.
Sizin sadece bir dilek hakkınız mı var? E ben elimi her açtığımda dua ediyorum, her zaman diliyorum. Ya kardeşim bırakın böyle saçma sapan soruları. Ve bir tane değil, bin tane de değil. Sınırsız, istediğin kadar dilek hakkın var zaten.
EĞER bir dilek hakkım olsaydı Brazzers'ta doktor olmayı dilerdim. <laughs> Tertemiz meslek. Oh.
EĞER tek bir dilek hakkım olsaydı sonsuz dilek hakkı falan dilemezdim. Zaten benim yarattığım bir ütopya var kafamda. İnsana benzeyen canlılar var ama tam olarak insan diyemeyiz onlara. Bütün insanların tek işi müzik yapmak. Herkes farklı enstrümanlarda master seviyesine ulaşmak zorunda. Tek zorunluluk bu.
Çok mutlu bir
Bir dilek hakkım olsaydı sadece sağlık dilerdim. Hiçbir zaman bozulmaması için. Çünkü sağlık çok önemli. Sağlık yerinde olmadıktan sonra hiçbir dileğin gereği yok. Sağlığım yerinde olsun yeter bana.
Uzayda herhangi bir kıyafete ya da cihaza ihtiyacım olmadan yaşayabilme yeteneği. Ne istediğim zaman dünyada kalırım, istediğim zaman uzaya çıkarım. Normal şeyler dileyeceğimi mi zannettiniz ya? Ama bence gayet iyiydi.
Ya tabii ki. Ya köyün tek akıllısı ben değilim. Bunu hepiniz düşünmüşsünüzdür ama ben de söyleyeyim yine de. Bir milyon tane dilek hakkım olmasını isterdim tabii ki. Niye bir tanesini heba edeyim ki? Böyle bir şey isterdim.
EĞER bir dilek hakkım olsaydı sonsuz dilek hak... Tam kuruyorum cümleyi Buket. Yedi kere falan denedim de. EĞER bir dilek hakkım olsaydı sonsuz dilek hak... Dilek dilek... <laughs> Aa, çok sıcak. Neyse o kezolar geldi mi diyecektim.
EĞER bir dilek hakkım olsaydı beş dilek hakkı daha dilerdim. Sonra o beş dilek hakkının birini on dilek hakkı dilerdim, geri kalanını farklı şey dilerdim. Sonra o on dilek hakkının birini de yirmi dilek hakkı kullanırdım.
Türkiye'de olduğumuzun farkındaysanız eğer büyük bir çoğunluğun sonsuz dilek hakkı dileyeceğini biliyorsunuzdur herhalde. Yani çok da şaşırmamak lazım. Yürüyen uçak diyen var. Sonsuz dilek hakkı bunun yanında mantıklı. Ben miyim lan kaldım cevap?
EĞER bir dilek hakkım olsaydı sonsuz dilek hakkı dilerdim. Çok zekiyim. Atın beni denizlere. Atın beni. Ben, ben atın beni denizlere. Allah'ım yardım et, yardım.